Ya aparatımızı unutmuşuz. Öyle çantanın askısına koyduk kamerayı. Aparat da bulamadık. Bir daha eve de gidemedik. Bakalım. Birleştir birleştir koy Emre. İki çeyrek geçiyor. Hayırlı cumalar. Kadıköy Bit Pazarı. Şunları gördüm, alayım şuradan hadi. Bismillah. İki. Ya bu U S B ile olsa çok güzel oluyor. Taşınabilir oluyor. İki tane de kreatif bulduk. Ya bunların biliyorsunuz öbür videolardan devamları var zaten. Bakalım. Ee, vallahi bir tane daha kreatif bulduk. Bugün pazar belli oldu. Depo savaşlarındaki gibi. Orada bir şey belli olursa öyle gidiyor. Ha, bu gitmiş ama girişli falan. Buna bir tane hoparlör buluruz. Markası da belli değil. Adaptör bakacağız. Başkanım bir poşet ver ha, şunları koyayım ben. Bir. İki.
O şey almıştım ya. Bir tane kreatif buradakini almıştım ben.
Al abi. Bunun zaten bir eşi başka bir yerde yoktur.
Var var. Bu işte.
O tek.
Tek değil.
Abi bir tane amfinin üstüne onu takıyorsun işte. Tek o.
Yani beş, altı, üç, iki, bir değil o. Bir,
Gidi.
Evet gençler.
bir tane amfi var, yanına onu koyuyorsun. yüz kırk dokuz tane sattım her modelini. Aha bunlardan aldım abi. üç, dört tane küçük hoparlör aldım.
Pahalıya mı sattın?
Yok ya.
Ama abi
Yanlış aldı da abi, onu söylüyorum.
seksen yapıyorsun.
seksen çok dedin abi ya. Aa, vallahi elliye fitleşek ya.
seksen tam fiyattır abi. elli kurtarmaz. Ben yetmiş yapıyorum.
Yok be. Bu beni hiç kurtarmaz. Ne ucu kurtarır.
yetmiş lira.
Gitti. Kamerada gitti.
Evet gençler. Abi o ikisi altmış lira versin.
altmış mı?
Ee, çok mu?
Eyvallah.
Çekti bu ses ya.
Nereye geliyor kurban olayım ya. Gözüm buraya.
Bu da kırılmış ya. yetmiş aldık. Gidelim. Haydi bismillah. Bunun da filtresi yok. Abi kaç para bu? yüz. Cezvesi yok abi hiç. Cezvesini bul beş yüz lira zaten. Cezve dört yüz. Genelde bizim tezgah bu. Mesela bunları topluyor ama alkol kutularını topluyor.
Çok salladık, kameraya da vurduk.
Hiç.
Ya bu kaç para olur abi?
Abi o yüz lira.
yüz lira değil mi? Şey birbirine girmiş ama.
Tek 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 tek.
Hadi inşallah. Ya bu kaç para abi?
Hangisi abi? otuz lira abi.
Kaç? Tabii kameramızın şeyi yok. Abi buyur. Var mı poşet? Bu sığmadı buna ya. Sadece fişi yok.
Az daha bir poşet var mı?
Ah.
on lira al kardeşim.
Mal mısın neyse.
Tanesini iki, ikiden versen alırdım hepsini.
Abi kaç para abi? Kaç? Lan ne su haznesi var, ne kendisi var. Bunun aynısı var evde ya. Tamamlarız evet, bunun aynısı var. Bu kırılmış ama. Abi kaç para bu?
altmışa ben sağlamını satıyorum. Heh. Bak mesela bunlar Paşabahçe'de çok büyük para. Ama kırık. Ağzı kırık. Şu önündekine bir bakayım başkanım diye. Heh. İlk defa gördüm ya. Çin yok. Çıkış. Nereden bağlıyoruz? Kaç para bu başkanım?
Bu ne kadar abi?
Kablosu nereye gitmiş?
A U X girişi koparmışlar.
Ha bu A U X burası mı yoksa?
Çıkış bu. Yani başka bir tane hoparlörü buraya bağlıyorsun. Buna müziği.
Şurada, şurada da bir şey var daha. Düğmesi de kırılmış.
Düğme kırk tane vardır bende ya. Çıkmış. Çok uğraştırır. Çok uğraştırır. Yapma be. Kaç para başkanım bu? yüz elliye demliği yok. Ne yapalım demliksiz abi? Kaç olur en son abi bu? Demliği bulacağız da alacağız. Yoksa...
yüz yirmiye bırakırım sana. Başka da şey yapmam yani.
Eyvallah abi.
Sen ne diyorsun peki?
Bir işime yaramaz demliksiz abi. Alacaktım öyle keyfime yani.
Tamam, ne diyorsun?
Ne? Ya bu olsa üç yüz de ver.
Ya bu olsa zaten dört yüz lira.
Ha, üç yüze alırsın. Onu bulsan zaten dört yüze internette alamazsın.
Sen ne diyorsun?
Sen bir şey söyle ya.
Tamam ben de size fiyatını söyle.
He?
Şuna fiyatını söyle.
Ya ben...
Nasıl olur?
He? Vallahi atacağım gidecek. Çalışmıyorsa da onu da bilmiyoruz ya. He?
Denemedim. Denedim desin yalan olur.
Yani aldın ne demliği ne kendi hiçbir şey yaramadı, yüz liraya attın çöpe işte abi.
Neyse bakalım abi.
Al ya.
Dediğim gibi abi atacaksın gidecek yani ya.
Sen söyle sen ne abi?
kırk versek. Yok başkanım. Gelirim bakarım yine. Abi bir şey yaramayacak işime. Bir şey dersen alayım yani. Vallahi atacağım gitsin. yetmiş liraya anlaşalım.
Ya seksen alışalım. Girmesin de benim gibi bir şey yapalım.
seksene aldık. Aynısı var evde. Poşet var mı bir tane? Eyvallah. Benim işim tamir etmek bunları. Evet. Hı, aynısı var. Her şeyini yaptım. Kapağı kapanmadığı için çalışmıyor. Kaç paraya almıştım? Ataşehir'de hacıdan almıştım. İyi de para vermiştim. Ama çalıştıramadım. E demliği var. Yani bununla onu ikisinin çalışmama imkanı yok şimdi. Abi şu ufak çivi ne kadar? Ufak makina.
Şu ne? Bu mu?
Heh.
yüz otuz lira olur abi o. O otuz lira abi. Şey var mı şarj yeri?
yüz yirmi beşe kargo dahil sattım ben ya. Yok, kargo hariç. Bari bunları arabaya bırakalım gelelim.
Alo.
Şimdi bu Essenso. Demliği kırık. Ataşehir'den almıştık hacıdan. Aynı bunun gibi içinde her şeyimiz tamdı. Yalnız hacıdan aldığımızın kapağı kapanmıyor. Kapağı kapanması için de kasanın değişmesi lazım. Tırnakları yaptıracak hiçbir şey yoktu. Aklına gelen her ürünü tamamdı hacıdan aldığımızın. Ama çalıştıramadık. Çalıştırdık, sadece filtre kahve yapıyor. Değirmeni şu olan, yani değirmen çalışmadı. Güzel makine.
Bu sefer seksen liraya aldık. Yani iki bin üç bin lira civarıdır sıfırları. Ya bakarız yine internetten. Esenso. dört tane hoparlör. Şunu dün fotoğraflıyordum. Dolapta satmak için. dört tane vardı. Beşinciyi buldum. Center'da değil. Sol veya sağlardan biri. Bu. Bundan dokuz tane var sanırım. Hediye yolluyorum sipariş alanlara bazen. Ama uçları tamamen orijinal. Girişleri çok güzel. Bunları ve bunları yetmiş liraya aldım. Evet, yetmiş lira aldı bizden. Şu da bir artı bir Kreatif A otuz beş. Kötü başladık pazara. Bu da <laughs> her eve lazım diyeceğim şey. Yani bu subwoofer. Bizde bildiğiniz gibi bir sürü hoparlör var. otuz liraya da bunu aldık. Pazara devam.